Ya buradaysan bekle.
Yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün mücadelesini vermiş olduğumuz belediyemizin organizasyonu dahilinde dağıttığı domates fidelerini sizlere tanıtacağım. Bu bölgemizin Kara Hıdır diye bilinen yerli tohumlarından oluşturulmuş bir domates fidesi. Organik bir domates fidesidir. Bunu her yıl belediyemiz insanlara dağıtıp bu tohumun çoğalması ve diğer nesillere aktarılması için bu etkinliği yapmaktadır. Evet, sizler de bildiğiniz gibi doğal ve organik tüketim her zaman için iyidir. Evet, bu domates fidesinde hibrit bir yapı yoktur arkadaşlar. Yerli tohumdan üretildiği için bunun sürdürülebilirliği ve diğer yıllar için tohum elde edilebilmesi mümkündür. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası benim balkonum. Balkonumda da çiçeklerim açtı. Gördüğünüz gibi. Ben bunları da sizlere göstermiş olayım. Evet, domates fidesini gördüğünüz gibi arkadaşlar, karabacak diye nitelendirdiğimiz, gördüğünüz şu bölge karabacak, tüylü. Formları gayet iyi. Boyları ideal ölçüde. İnşallah bu hafta sonu bu fideleri toprakla buluşturacağız. İnşallah iyi ürünler elde edeceğiz. Belediyemiz bu organizasyonu yaptığında kesinlikle dağıtım esnasında bir ücret falan talep etmiyor. Halka bunu bedava dağıtıyor. Dediğim gibi amacı gelecek nesillere bu sürdürülebilirliği devam ettirebilmek amacıyla. Zaten bunu koli içerisinde dağıtıyor. Gördüğünüz gibi para ile satılamaz kesinlikle. Evet arkadaşlar. Eğer sizlerin de imkanı varsa arkadaşlar, bu tür tohumdan üretilmiş domates fideleri bulup dikerseniz hem sürdürülebilirlik açısından hem de kalite, organik ve doğallık açısından gayet iyi olur.
Evet. Her kutuda 45 adet var. Biz iki tane aldık. Toplamda 90 adet fide bizim için yeterli geliyor. Her yıl alamasak da böyle müsait olduğumuz zamanlarda gününü, zamanını uygun olursa bir şekilde gidip sıraya girip alıyoruz. Biraz curcunalı oluyor ama insanlar neticede böyle bir ürünü almak için saatlerce sırada beklemeyi göze alıyor. Çünkü neticesinde doğal ve organik bir ürün almış oluyoruz. Evet arkadaşlar, herkese sağlıklı ve bereketli günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.